Ilgın'da Çukur Camii ve Ulu Cami olarak bilinen Pir Hüseyin Bey Camii restorasyon çalışmalarının ardından yeniden ibadete açıldı. Ilgınlılar yenilenen tarihi camide aylar sonra cuma namazı kılmak için erkenden caminin yolunu tuttu.
Resulullah Efendimizin duasıyla dua ediyoruz. Rabbi zidni ilma. Hepimizin ilmini arttır ya Rabbi.
Karamanoğulları döneminde on beşinci yüzyılda klasik Selçuklu tarzında inşa edilen camide restorasyonun ardından ilk cuma namazını Konya İl Müftüsü Ahmet Poçanoğlu kıldırdı.
Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar ederler.
Ilgınlılar tarihi caminin yeniden ibadete açılmasından dolayı mutluydu.
Güzel olmuş. Yapana, yaptırana Allah razı olsun. Sebep olana, parası nasip olana Allah razı olsun. İnşallah cemaatini bol eylesin.
Konya Vakıflar Bölge Müdürü Nurullah Osmanlı ile Ilgın Belediye Başkanı Yalçın Ertaş da Cuma namazını Pir Hüseyin Bey Camii'nde kıldı.
Ilgın'ımızı var eden işte bu camimiz Pir Hüseyin Camii ve e, efendim Lala Mustafa Paşa Camii bir şehri var etmiş. Evet. Bu sebeple şöyle diyor bazılar, işte bu camiler büyük. Hayır, böyle değil. Bakın bu bizim medeniyetimizin bir simgesi, Doğru. Bir şehri var eden.
İl Müftüsü Poçanoğlu, Konya Millet Bahçesi'ne yapılacak kentin en büyük camiini eleştirenlere de tepki gösterdi.
Millet bahçesinde yapacağımız camiye birileri gereksiz bir şekilde bu fazla, yahu bu medeniyetimizin, o bahçenin kimliği, Konya'nın kimliği olacak ve şehri büyütecek ve genişletecek.
Konya Vakıflar Bölge Müdürü Nurullah Osmanlı da restorasyonu yapılan camilerin vakıf medeniyetinin birer ürünü olduğunu vurguladı ve ekledi.
Ve vakıf medeniyetinin desteklenmesi adına vakıflara destek verilmesini e, istiyorum halkımızdan. Bu böylesi bir eseri e, bize kazandırdığı için Vakıflar Genel Müdürlüğümüze, önceki bölge müdürümüze, kendi vakıflarda çalışan personel arkadaşlarıma, belediye başkanımıza, sayın müftümüze, kaymakamımıza e, bize destekledikleri için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde inşallah Ilgın'daki meydan düzenlemesiyle birlikte de camimiz daha fazla e, güzelleşecek, daha güzel meydanla bütünleşecek.
Ilgın Belediye Başkanı Yalçın Ertaş ise restorasyona destek verenlere teşekkür etti.
dört milyon lira gibi bir yatırımla burası tamamlandı. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz Osmanlı Kent Meydan projemizle beraber arkasından devam edecek. Bu alanımız Lala Mustafa Paşa Külliyesi ile beraber daha güzel bir alana kavuşacak Allah izin verirse. Biz de bunun yakında, çok yakında projeleriyle beraber ihalesine çıkacağız. Ben tekraren emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.